Çocukların sayısı biliyorum fakat torunların net olarak bilmiyorum.
üç yüz torunlu Hamo Ağa bir torununu daha evlendirdi. Düğüne Cumhurbaşkanı tebrik mesajı gönderdi. İçişleri Bakanı orada hazır bulundu.
Kaçıncı torun evleniyor?
Vallahi onu bilmiyorum.
Sevgili Yusuf İslam ve sevgili Eda, birbirinize çok yakışmışsınız. Allah sizi nazardan korusun inşallah.
Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde dört eş, elli altı çocukla üç yüz torunu olan ve Hamo Ağa olarak bilinen Mehmet Arslan'ın polis memuru torunu Yusuf İslam Arslan, Eda Bulut'la dünya evine girdi.
Şu anda hep birlikte şahitlik ediyoruz.
Düğün Bismil'e bağlı Işıklar Köyü'nde yapıldı.
Torun benim otuz altı tane çocuğum evli. Torunlardan hariç. Hatta beşti, bir tane öldü.
Servisinden sonra tekrardan devam edeceğiz. Herkese afiyet olsun.
Yerini doldurdum yani ha, boş bırakmadım.
Gümbür gümbür Eyvan grubumuz tekrardan sizlerle birlikte olacak. İki aileye de huzur ve mutluluk getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. En kalbi sevgi ve selamlarımı sunarım. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız.
Yoğun güvenlik önlemleri altında yapılan düğüne Cumhurbaşkanı mesaj gönderdi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Vali, Emniyet Müdürü ve AK Parti Diyarbakır vekilleri ise oradaydı. Yaklaşık beş bin davetli vardı.
Ünü bizim sınırlarımızı aşmış Hamo Ağa'nın düğünü. elli altı evlattan sonra şimdi torunların mürüvvetini görüyorlar.
Kürtçe şarkılar eşliğinde halayların çekildiği düğünde genç çiftin nikah şahitliğini Bakan Soylu yaptı. İşlemlerin ardından evlilik cüzdanını geline verdi.